Sen altınların peşine düşeceğiz. Kayırıp başımıza uyuruz Hüseyin. Ancak nökerleri yolundan kaldırır. Hem de senin vaktinde geldi bayındır. Hayır. Buradadır bayındır. O vurulacağı tek yer katlimizin fermanıdır. Ömür gelecek. Devlet kurulacak. Osman peşindeyse gül Ömür gelecek. Devlet kurulacak. Atlar! Kapatın kapıları. Dizin mızrakları. Dört bir yana uçan ataşları yerleştireceksiniz. Maymanın kökünü asla da. Şifanı bulmak istiyorsan karargahıma geleceksin. Cennet yurdumuzda kurutacağız. Sakın a yüreğini karartmayasın. Bey'in beyinde cümlesini de sonunu göreceğiz. Maymanın buyruğuna girerek mi alacaksın intikamımızı Osman Bey? Ne de iyi Yok burtum canım. Dava için bugün Ökten Bey baş verir, yarın Osman Bey.